Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber kapı ve pencere eklemeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Ama ondan önce size hem duvar çizerken hem başka bir şeyleri çizerken, eklerken işimize yarayan bir olaydan bahsetmek istiyorum. Hatta üç tane durumdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar hızlıca bir duvar çizeceğim. Zaten artık bunları çizmeyi öğrenmiş olmanız lazım, önceki derslerimi izlediğiniz için. on metreye on metrelik bir duvar çiziyorum buraya. Sanırım bir sıfır fazla atmışım. Tekrardan çizelim. on metre. on metre. Evet. on metreye on metre bir duvar çizdim arkadaşlar. Ardından bunun ben bazı noktalarını özel olarak bulmak istiyorum. Bakın tam geldiğim zaman buraya orta noktasını buluyor. Bir çentik çıkıyor, gördünüz mü? Bu çentiğin çıkmasının sebebi arkadaşlar şu. Eğer bu kapalı olursa şu anda büyük ihtimalle sizler de yaklaştığınızda çıkmıyor. Bu çentiği açmak için şuradaki ikona tıklıyoruz arkadaşlar. Yakama, yakalama yardımcıları ve noktaları diyor. Buna tıklıyorsunuz ve açılıyor. Gördüğünüz gibi. Peki ben şöyle bir şey yapmak istiyorum dediniz. Ya bu ortasını bulmasın sürekli. Ben istiyorum ki her yüz santimde bir bulsun ya da her iki yüz santimde bir bulsun. Farklı seçenekleri görmek istiyorum. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Pencereye geliyorum. Paletlere geliyorum buradan. Ardından koordinatlar ve kontrol kutusu var. Bu ikisini açalım arkadaşlar. Öncelikle şu koordinatları açıyorum. Ardından pence- paletlere geldim tekrardan. Pencere, paletler ve kontrol kutusu. Arkadaşlar şu vatandaşı şöyle sürüklüyoruz buraya. Burada duruyor. Ardından bunu alıyoruz. Bunu da tam yanına doğru çekmek istiyorum. Evet. Bakın burada yarım yazıyor. Gördünüz mü? Bunun yarısını bulmasının sebebi bizim yeni eklediğimiz şeyle beraber anlaşılmıştır. Şimdi ben bunu değiştirmek istiyorum. Bölünmeler diye bir seçenek var. Bakın üçe bölüyor. Geldiğimde bakın üç kısma böldü. Gördünüz mü? iki tane çentik ekledi. Yani nereye giderseniz orayı her zaman üçe bölecek arkadaşlar. Farklı bir duvar da olsa burada. O duvarı da direkt üçe bölüyor. Bakın. Şöyle göstereyim. üçe böldü. Burayı da üçe böldü. Peki. Bir sonraki yüzde arkadaşlar. Yüzde. Yüzde yirmiye yani her seferinde yüzde yirmilik kısmını bölmeye başlayacak arkadaşlar. Bakın yüzde yirmi. Buradan yüzde yirmiyi buluyor. Ne tarafa yaklaşırsanız oradaki yüzde yirmiyi gösterecek arkadaşlar. Bakın burada yüzde yirmi.
Bul bakalım. Evet, burada buldu hızlıca. Mesela bunu yüzde elli yapsaydım yani yarısını bulacaktı her gittiğim yerde. Yani half, e, yarı seçeneğiyle aynı duruma gelmiş olacaktım. Bir diğer işaretleme, çentikleme metodumuz arkadaşlar uzaklık. Bu işimize yarayacak olan şey yüz santim diyor, gördünüz mü? Ben bunu iki yüz elli olarak girdim. Bakın artık iki yüz elli santimlik yeri işaretleyecek bana. Hemen burayı işaretledi. Ben iki yüz elli santimin içinde mi dışında mı duvar olacağına karar veriyorum. Ben tam dışında olmasına karar verdim. Böyle bir duvar çektim gördüğünüz gibi. Duvarı nereye çizeceğimi anlamış oldum. Bu bir yöntemdir arkadaşlar. Bakın tekrardan iki yüz santimlik yer çıktı. Bunu ee, bir saniye. Bunu yaptığında bir şey dikkatinizi çekti mi? Şu duvardan itibaren iki yüz santim almadı. Yani iki yüz buradan itibaren başlıyor arkadaşlar. iki yüz santim, iki yüz santim, şey pardon iki yüz elli idi benim ayarladığım, özür diliyorum. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli ve iki yüz elli diye gidiyor. Bunun sebebi arkadaşlar şu. Şu iki çizginin arasında kalanı bul seçeneğini işaretlememiz lazım. Burada yakalama yardımcıları, yakalama nokta, noktaları diyor. Bizim burada bakmamız gereken şu. Kesişim noktaları arasında. Bakın arkadaşlar artık iki yüz santim gördünüz mü? Şuradan itibaren başladı. Şey iki yüz elli santim. iki yüz elli santim buradan itibaren başladı. Hemen sizlere bir kontrol edelim bunu. Bakın M harfi veya şuradaki mezura bizim ölçümümüzü sağlıyor. İnanılmaz güzel bir şey. Benim en sevdiğim şey bu. Yani C A D programlarında sürekli ölçü koyuyorsun falan filan, uğraştırıyor bizi. M harfi ya, sadece M'ye basıyorum. Şuraya bastım. Buraya bastım ve iki yüz elli santim. Tekrar kontrol edelim. Teyit etmiş olalım kendimizi. iki yüz elli santim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu bu şekildeydi. Peki başka yöntemlerimiz var mı? Başka yöntemler, farklı kullanıcılar şunu tercih ediyor. Tasarımlar kısmından çıkalım. Belgeleme kısmından çizgi. Çizgi, çizgi yöntemiyle yapıyorlar arkadaşlar. Turuncuyu seçtim buradan. Rengini seçebiliyorsunuz kalemlerin. Buradan layer'ını da seçeyim çizgiyi. Buradan çizgiyi çekeceğim arkadaşlar. Mesela yazıyorum buraya altı yüz santim. altı yüz yazdım. Şuraya bir işaret koydum. Artık duvarımı buraya çizeceğim deyip duvarı buraya çizebilirim. Bu da ikinci yöntemimiz arkadaşlar. Bazı kullanıcılar bunu tercih ediyor. Ardından çizimleri bittikten sonra çizgiye geliyor ve bütün çizgileri siliyor. Ya da çizginin layer'ını siliyor. Çizginin e, layer'ını kapatıyor. Artık ona kalmış bir şey. Bu da ayrı bir yöntem arkadaşlar. Bir başka yöntemimiz ise şu arkadaşlar. Bu sol taraflarda gördüğünüz yardımcı çizgilerimiz var. Bunlar Photoshop kullananlar bilirler arkadaşlar. Bazı insanlar bu şekilde hizalama yapıyorlar. Onlara kalmış bir şey. Ben bunu çok fazla kullanmıyorum açıkçası. Çok da sevmiyorum. Yani çok avantajını görmedim.
O yüzden bakın seçerken de kaldırırken de çok zorluk çekiyorum. Buradan seçerken böyle seçtim. Buna sağ klik yapıp ardından yardımcı çizgileri sil yapabiliriz. Hangisini istersek ya da hepsini sil yapabiliriz. Ben bunları tercih etmiyorum arkadaşlar. Benim en çok tercih ettiğim yöntemlerden e, birisi ilk gösterdiğimde size. Buraya ölçüyü yazıyorum ya da yarım mı tam mı onu ayarlıyorum. Bir diğer yöntem de şu arkadaşlar. Bu yöntemi de anlatmadan geçmek istemiyorum sizlere. Bakın Archicad bizim geldiğimiz yeri anlıyor. Anladı ya. Tam ben buradayım diyor. Okey diyorum, ben bu tarafa doğru gideceğini anlaması için yön verdim. Dedim ki iki yüz elli. iki yüz elli yazdım. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? iki yüz elli santimin olduğu yere anında direkt mouse'um otomatik tıkladı. Bakın gördüğünüz gibi iki yüz elli santim. Bir de buradan yapalım arkadaşlar. Bu da size bahsettiğim ünlü snaplerimizin güzel özellikleri. Bu yöne doğru gelsin arkadaşlar. Buraya da diyorum ki altı yüz mi diyelim? Kaç diyelim arkadaşlar? altı yüz diyelim mesela. altı yüz dedik. Bakın altı yüz deyince hemen belirdi ve çizdi. Arkadaşlar size bir şeyleri yaparken, bir şeyleri koyarken en çok tercih edilen yöntemleri gösterdim. Bu yöntemleri kullanmak, tercih etmek sizlerin ellerinde. Herkes kendi tarzıyla yapabilir. Şimdi kapı ve pencere eklemeye geçelim. Arkadaşlar kapının üzerine geliyorum. Geldikten sonra artık alışmıştık. Kontrol T veya şuraya basıyorum. Ayarlar kısmı geliyor kapının arkadaşlar. Bakın burada birçok kapı var. Duvarlarda olduğu gibi kapıların da seçenekleri mevcut. İşte boş kapılar var. Buradan seçebiliyorsunuz hangisini istiyorsanız. Döner kapılar var, dükkan girişleri. Artık size hangi kapı lazımsa buradan seçeceksiniz ve onu e, düzenleyeceksiniz, editleyeceksiniz, projeye koyacaksınız. Şu K bir kapıyı seçelim. Ölçülerini buradan giriyorum. Bunu seçtim, bakın üstündeyim mavi. Diyorum ki yüz santim olsun genişliği. Yüksekliği iki yüz yirmi olsun diyorum. Diyor ki denizlik sıfır, yani zemin kattan itibaren diyor nasıl olsun? Denizlikten sıfır. Yani kot almak için arkadaşlar, e, hizalamak için kapıların başlangıç yerini, yani döşemeden sonra ne kadar yükseklikte başlayacağını seçiyorsunuz. Burada kapının planda, görünüşte, üçüncü boyutta, ayrıca e, render'da nasıl görüneceğini ayarlayabiliyorsunuz. Burada da bilgileri var. Arkadaşlar buradan hangisini görmek isterseniz görürsünüz. Böyle yönlerini değiştirebiliyorum. Bakın böyle hangi yöndeyse içeride ve dışarıdaki halini görebiliyorum. Bunlar böyle arkadaşlar. Ön izleme kısmıydı. Bunları ayarladık. Geçiyorum. Menteşeli kapı ayarları diyor. Burada birçok ayar var arkadaşlar. Buradan sağa ve sola giderek ilerleyebiliriz sıra sıra. İstersek de ayarlamak istediğimiz menü hangisi ise buradan üstüne gidiyoruz ve başlıyoruz onu ayarlamaya. Buradan duvar boşluğu ölçülerini girebiliriz. Ee, birçok ayarları var zaten burada. Bunları Hepsini teker teker anlatmayacağım arkadaşlar. Denemeyeceğim. Bunları gerektikçe siz deneyeceksiniz, göreceksiniz. Zaten her şey Türkçe. Yani kapı oluşturmayı biliyorsanız, yani gerçekte bir kapının nasıl olduğunu biliyorsanız, ince yapı bilginiz varsa bunları halledersiniz. İşte kapının kanadını seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada birçok kapı kanadı şekli var gördüğünüz gibi. Buradan Y D ızgarayı seçelim. Yarı menteşeli diyor, çift açılımlı diyor. Bunları seçebiliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde kapının kolunu seçebiliriz. Nasıl bir kola sahip olmasını istiyorsak. Şöyle bir kolu seçtim ben. Rastgele seçiyorum. Kapının kasasını seçebiliriz. Çift e, lambalı, basit lambalı ve blok şeklinde. Bu şekilde bunları seçebiliriz arkadaşlar. Havalandırma kısımlarını ayarlayabiliriz. Onun haricinde ilerliyorum bu ayarlardan hepsini görmemiz için. Burada farklı ayarları var. Kasa ve kanat ayarları. Doğal havalandırma için burada mesafe oluşturabiliyorsunuz. Onun haricinde size bahsettiğim kapının hani kanat tipi vardı ya. Ben Y D ızgara seçmiştim. Daha fazla seçenek de var. Siz de ekleyebiliyorsunuz. Artık hangisi hoşunuza giderse. Mesela şunu seçelim. Bunu seçtim. Burada özellikler de zaten geliyor. İlerliyorum arkadaşlar. Kapının kolunu zaten seçmiştim. Tepmelik kısmının içte dışta nerede olmasını istiyorsanız onları ekleyebilirsiniz ya da hiç eklemeyebilirsiniz. Burada kapının kolunun yüksekliğini, konumunu giriyorsunuz arkadaşlar. İdeal gir, yani Archicad genelde e, Neufert'teki ölçüler neyse ona yakın bir şeyde girer. E, bunlar hep mimari, herkesin bildiği ölçülere yakındır yani. Alman abilerimizin ayarladığı ayarlardır. Genellikle çok fazla bozmazlar yani ona uygun e, hazır ayarlar gelir. İlerliyorum arkadaşlar. Yine kapının açılma tipi ve açılma açısı var. Buradan onu ayarlayabiliyorsunuz. üç D'de isterseniz açık olup olmayacağına karar verebilirsiniz. Yine ilerletiyorum burayı. Açılma çizgileri, bunları isterseniz e, ekleyebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Yani hani şu kapının açıldığı yön var ya arkadaşlar. İsterseniz bunu çizgisel açabilirsiniz. İsterseniz düz çizgi açabilirsiniz. Ben bunu değiştirmiyorum. üç D'de değişiklikler yapabilirsiniz. Görmek istediklerinizi görebilir veya görmeyebilirsiniz. Ben bunları genelde tercih etmiyorum. Yani üç boyutta kapının açılma çizgilerini vesairelerini görmeyi çok tercih etmiyorum ama şu anlık açalım, görmüş olalım diye. Burada arkadaşlar kapının çizgi kalınlıklarını vesairelerini ayarlıyoruz. Bunlara e, çok fazla değinmeyeceğim sizlere. Ancak şu önemli bizim için. Modeldeki kısmını hani ayarlıyorduk ya, duvarda, ondan sonra döşemede. Burada da bu kısımda ayarlıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz renklerini seçip ayarlayabilirsiniz. Yani kasasının içini, dışını, kollarını, hangi malzemeden olduğunu zaten yazıyor. Sizler de görüp buradan tıklayıp değiştirebilirsiniz.
İlerliyorum arkadaşlar. Burada duvar açıklığını ayarlayabiliyorsunuz. Birçok yöntem var burada zaten. Hangisi sizin için idealse, işinize geliyorsa ve projenizde onu kullanmak istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Bunlar da e, onun detaylarını ayarlamak için arkadaşlar. Değiştirdikçe onları göreceksiniz. Şimdi ilerleyelim. Diş kısmı var arkadaşlar. Diş kısmını isterseniz ekleme yapabilirsiniz. Zaten burada değişiyor bakın. Dişin nereden başlayacağını seçebiliyoruz. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Duvar kapatma kısmını ayarlayabilirim. Kapatma, kapatmasız vesaire. Hani bu geleneksel tipler, her şey var arkadaşlar. Kapatmasız olarak seçiyorum. İlerliyorum buradan da. Burada örgü, eğer şu şekilde bir kapı yaparsanız üstünde ideal durabilir. Ama şunların çok iyi duracağını düşünmüyorum. Size kalmış bir şey. Bunu seçerseniz örgüyü seçebilirsiniz. Yani şu kemer üstü kapıya. Size kalmış tabii ki dediğim gibi. Modelin nitelikleri var. Burada çok önemli detaylar yok. Buradaki kısımlar önemli arkadaşlar. Eşik, gölgelik vesaire buradan ekliyoruz. Denizlik, onları buradan ekliyoruz. Denizliğimizin nasıl bir yapısı olacağını seçiyoruz. Ya bunlar şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Planda bizi çok fazla etkilemiyor. Yani çok minimalist seviyede etkiliyor. Bunların birçoğu üçüncü boyut için, görsel için, e, kesit görünüş için. Ona göre hareket edebilirsiniz. Ama siz daha detaylandırmak isterseniz detaylandırıp ona göre e, kullanabilirsiniz. Eşik olmasını istiyorum. Gölgelik olmasını istemiyorum. Denizlik de istemiyorum bir şey. İlerliyorum arkadaşlar. Burada bunları seçmediğim için atlıyorum. Bakın zaten burada bütün ayarlar var. Şuradan kat planı ve kesitte benim e, bazı ayarlarım var. Bunlar daha çok kalem e, ayarları ile ilgili arkadaşlar. Bunlara da çok fazla dokunmay- dokunmayacağım. İleri seviyede göstereceğim bunları. Çok gerekli değil şimdilik bizim için. Ben şu an direkt bir projenin içine girip artık e, havuzun içinde hareketleri öğrendik. Yüzmeye denememiz lazım yani. O yüzden direkt dalmak istiyorum sizlerle beraber. Boğulmadan yüzmek öğrenilmiyor kolay kolay çünkü. Buradaki kısımlar da çok mühim şeyler değil arkadaşlar. Bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Buradaki kalınlıklarını, şuradaki mesafelerini, ölçülerini. Bunlar da çok önemli değil. Zaten görüyorsunuz ne ayarlandığını. Bu kadar arkadaşlar. Tamam deyip bir kapıyı çizelim arkadaşlar. Şimdi burada yine referans seçtiğimiz yerler var. Saptama noktası diye çevirmişler. Yine saptama noktalarını ayarladığımız yerler var arkadaşlar. Bakın kapıyı çiziyorum. Kapıyı çizerken tam orta noktasını mesafe alıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam orta noktasına göre hizalama alıyor. İstersem şu köşeden itibaren hizalarım. Bakın tam köşeye geldi. Az önce ortadaydı. Sağ köşedeki yerine göre aldı.
Bu sefer de öteki köşeye göre alacak arkadaşlar. Bunları siz seçeceksiniz. Hangisi işinize geliyorsa, mesela ben buradan başlıyorsam eğer çizmeye, bunu değil şunu tercih ederim arkadaşlar. Ona göre hareket ederim. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Tam şuraya şöyle bir bekliyorum. Bekledikten sonra bakın yine aynı yer çıktı. Uzaklık uzaklığın yazısı çıktı orada. Dedim ki yirmi santim. yirmi santim girdim. Artık şeyi seçeceğim. Açılacağı yönü seçeceğim arkadaşlar. Bakın açılmadan gösteriyor zaten. Açılacak yön. Ben bu tarafa doğru açılmasını istiyorum. Bakın aşağı yukarı, yani içine mi dışarı mı açılacak ona karar veriyorum. Ardından bunun yönünü veriyorum. Ve açıyorum kapıyı. Bu şekilde açtık. Arkadaşlar bir diğer e, ekleme metodunu şu çizgiyle göstermiştim size. Hemen o çizgiye gelelim. Şuradan line'a geliyoruz. Şey, çizgiye pardon. Çizgiye geldim. Buraya gel, gelip iki yüz yazdık. iki yüz yazdık arkadaşlar ve mesafeni, mesafemizi ayarladık. Tekrardan kapıya geldim buraya. Bakın kapı burada mı olacak yoksa öteki tarafta mı? Ama ben bu tarafa tıklayabiliyorum. Kapıyı ben üste koymak istiyorum. Ne yapmam lazım? Şuraya geleceğim. Saptama noktasını yerini değiştirip burayı seçeceğim ve kapımı açacağım. Bu şekilde kapıyı açtık. Arkadaşlar şimdi pencere eklemeye geçelim hızlıca. Yani bunlar bizim için yeterli şu anda. Denedikçe, işinize yarayan kapıları buldukça hadi bir tane de farklı bir kapı ekleyelim arkadaşlar sizlerle beraber. Mesela sürgülü kapılara gidelim. Sürme kapı. Şöyle bir sürme kapı alalım. Geldim. Şunu seçtim ve kapımı açtım arkadaşlar. Bakın üçüncü boyuta geçiyorum. Şu an görünmüyor. Layer'larım kapalı yine. Ben her e, videoda tekrardan şey yapıyorum çünkü. Bütün layer, layer'larımı açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapı da burada belirdi. Evet. İkinci boyuta geçelim tekrardan. Bir daha layer'larımı açıyorum. Tamamdır. Şimdi pencere ekleyelim. Pencereyi de arkadaşlar yine buradan geliyorum. Pencerelerin kendileri çıkıyor. Hangisini istiyorsak seçebiliriz. İşte burada çıkma pencereler var. Nasıl göründüğünü anlatıyor. Bakın. Ondan sonra dükkan girişlerinden bir pencere seçelim. Böyle pencereler var. Sürme pencere var. Yani hepsini gösteriyor arkadaşlar. Bakın ok yönleri ne yönlere doğru açıldığını anlatıyor. Sürüldüğünü gösteriyor. Şu şekilde kesitte görünüşte nasıl görüneceğini görüyoruz arkadaşlar. Görünüşteki alan bu. Buradan da planda nasıl duracağını görüyoruz. Arkadaşlar Şu anda boş pencere açıklıklarından birini mi seçsek? Daha basit bir pencere seçelim. üç kanatlı sürme pencere diyor. Biz bunlardan hangisini seçelim? Temel pencereyi seçelim arkadaşlar. Bu. Bu pencere bizim için ideal. doksan santim genişliğinde, yüz elli santim yüksekliğinde, yerden yani döşemeden yüksekliğini ben doksan giriyorum bunu da. Şunu da yüz yirmi santim diye yapıyorum pencerenin yüksekliğini. Nasıl olduğunu buradan görüyoruz arkadaşlar şu anda pencerenin. Bunlar tamam. Ön izleme tamam, ölçüler tamam. Artık detay kısımları var arkadaşlar. Aynı kapıda olanlar e, burada da geçerli arkadaşlar. Bütün ayarlar burada da var. Öncelikle en başa gidelim arkadaşlar. Burada ayar şeyleri var, e, ayarları var, ölçüleri var. doksan santim, yüz yirmi santim yukarıda girdiğimiz değerler burada da yazıyor. Onun haricinde şu dişli duvar ölçülerini ayarlayabiliyoruz. Birim ölçüleri ayarlayabiliyoruz. Hepsini değiştirebiliriz yani. Bunları değiştirmek sizlerin ellerinde. Çok fazla değinmeyeceğim. Zaten her şey Türkçe gördüğünüz gibi. Üst vasistas, alt vasistas, yani bu muhabbetleri de gördüğünüz gibi nasıl değiş, e, değiştiğini gösteriyor. Yani üçe bölmüş oluyor pencereyi. Ona göre vasistas penceresi olarak açıyor. Vasistas olmasını istemiyorum ben. Eğer bir banyoya e, V C'ye ekleyecek olsaydım yapabilirdim. İlerliyorum. Burada açılma tipi var. Yine birçok açılma türü var. İstediğinizi seçebilirsiniz buradan. Yine ilerliyorum. Detay seviyesi arkadaşlar, burada detay seviyesini çok fazla değiştirmenizi önermem size. Niye önermem arkadaşlar? Uygulama projesi çiziyorsanız iki D detay seviyesini bir bölü elli olarak ayarlayabilirsiniz. Daha detaylı olur pencereniz. Ama üç D detay mesafesinde arkadaşlar e, değiştirmenizi önermiyorum. Bu iyi bence, ideal. Çünkü daha fazla detay gelirse e, üç D'ye sahneniz kasacak, üçüncü boyutta hareketiniz zorlanacaktır. O yüzden çok fazla önermem. İlerliyoruz. Burada da kasa ve kanat ayarları var arkadaşlar. Bunları kendiniz açıp denerseniz, işte nasıl bir pencere istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Çok fazla değinmeyeceğim. Zaten ne olduğu belli buradaki her şeyin. O yüzden çok fazla girmiyorum. Denizlik eklemek istiyorsak denizlik ekleyebiliriz arkadaşlar. Denizliğin tipini ayarlayabiliriz buradan. Bakın burada birçok denizlik türü var. Gölgelik ekleyebiliriz. İtalyan pencereleri gibi yapabiliriz bu pencereleri. Onun haricinde bunları şu an denizlik ekleyelim. Hadi bu gölgeliği de ekleyelim mi? Eklemeyelim bunu. Başka arkadaşlar buradan iç pervazı dış pervazı ayarlayabilirsiniz duvarlar için. Ee, pen şeylerde, pencerelerde.
Yani çok fazla ayar var arkadaşlar burada. Hepsini anlatırsam size çok uzun olacak. Sıra sıra deneyerek göstermek isteyeceğim çünkü burada ayarlar var. İsterseniz yapabilirsiniz. Bu da gelsin bize şimdi dış pervazımızda. Çıkıntılı karmaşık seçeneğiyle. Tamam diyorum arkadaşlar. Pencerede kapının e, farklı bir olayı var. Yani kapıya göre farklı bir olay var. Arkadaşlar pencerede dışarısı neresiyse güneşin, bakın burada bir güneş var. Güneşin olduğu yön orası olmalı. Açtım. Bakın güneşin olduğu yön. Açıyorum. Güneşin olduğu yön. Yine aynı kapılardaki saptama noktaları olayı burada da geçerli arkadaşlar. Bu şekilde yerleştiriyorum. Archicad'in bu arada şöyle bir olayı var. Şu gruptan çıkalım arkadaşlar. Veya şuraya yapalım. Şunu öncelikle bir eğrisel hale getirelim. Getirdim. Arkadaşlar Archicad istediğiniz kadar eğimli bir duvar yapın. Eğrisel bir duvar yapın, yay yapın. Ona her zaman istediğimiz pencereyi rahatça açıyor. Bakın gördüğünüz gibi hiç problem yaşamıyor. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de budur. Yani bir kırıklı bir yapıya getirmiyor. Çok e, detaylı ve pür- pürüzsüz bir halde yapıyor. Bakın kapıyı da koyuyorum buraya. Şu an kapıyı bile gayet güzel açıyor. Sürgülü bir kapıyı buraya koyuyorum. Neyse farklı bir kapı koyalım. Şuradan genel kapıyı seçtim. Şöyle şuraya, pardon genel kapıyı seçmemişiz. Şuradan gelip açalım, bir kapı seçelim normal açılan. Şu kapıyı seçtim arkadaşlar. Bakın. Üçüncü boyuta geçip bir görelim neler yaptığımızı. Gördüğünüz gibi gayet muntazam şekilde yapmış. Bu dıştaki kısımda karmaşık ayar eklemiştik. Şuradaki kısım göstereyim size. Çıkıntılı karmaşık diye bir dış pervaz eklemiştik. Onu da eklemiş gördüğünüz gibi. Yani burada çok fazla ayar var. Bizim işimize yarayan neyse onları tercih edeceğiz ve kullanacağız arkadaşlar. Burada güneş muhabbetini anlatmamın sebebini biraz daha detaylandırayım sizde arkadaşlar. Bakın dışarıyı seçmiştim bu kap- pencereleri açarken. Şimdi bir de içeriği seçelim. Şuraya geldim. İçeriği seçtim. Program içeride mi dışarıda mı olduğunu anlamak istiyor. Gördüğünüz gibi burayı içerisi zannettiği için böyle ayarladı. Üçüncü boyutta da arkadaşlar size nasıl ayarlandığını bazı şeylerin göstermek istiyorum. Hazır fırsat bulmuşken taşımayı görelim. Mesela şu pencere var arkadaşlar. Bu pencereyi şu seçenekle yükseltip alçaltabilirim. Bakın konumu değişiyor. Onun haricinde penceremin konumunu değiştirebilirim. Kaydırırım burada. Bakın şöyle kaydırdım. Bir de şuradaki pencereleri kaydıralım arkadaşlar.
Şöyle kaydırdık. Şimdi arkadaşlar bu pencerenin ölçüsünü değiştirmek istersem ne yapabilirim? Burada pencereyi düşey eksende çekiştir var. Bakın pencerenin uzunluğu artıyor ve yukarıdaki değerlere bakın. Hemen değişti. Bakın gösteriyorum arkadaşlar. yüz yirmi santimdi. Buradaki denizlikten sonra hani e, yükseltiyi de parapet yüksekliğine doksan santim girmiştim ben. Bakın hemen değişiyor. Aşağıya doğru çektim. Yukarıda direkt otuz yedi oldu. Bunun uzunluğu da yüz yetmiş iki oldu. Şunu mesela otuz beşe çekersem arkadaşlar. Buradaki ölçüyü de yüz yetmiş yaparsam. Şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Üçüncü boyutta değiştirdiğim her şey ikinci boyutta da değişir. İkinci boyutta değiştirdiğim her şey üçüncü boyutta değişir. Burada hızlı ayarlarda değiştirdiklerim de burada hızlıca onaylanır. Aynı durum arkadaşlar bizim duvarlarımız için de vardı. Duvarın yüksekliğini böyle alçaltabiliriz, yükseltebiliriz. Daha fazla da yüksek olabilir. Aynı şekilde bu duvarların uzunluğunu, yani daha doğrusu gittiği yeri değiştirebiliriz. Şöyle. Onun haricinde arkadaşlar bu duvarı taşıyabilirim. Bakın taşımanın üstündeyim, kaydırmanın üstündeyim. Duvarı üçüncü boyutta da kaydırıyorum. Kaydıracağım noktayı seçtim şu köşede. İlerliyor bakın. Dümdüz ilerliyor. Niye? Şu an çünkü aşağıda bir yardımcı çizgi belirdi. Mavi görüyorsunuz. Bu mavi çizginin hizasında ilerliyor. Peki gitmediğini düşünelim. Shift yine burada da bizim istediğimiz gibi hareket etmemizi sağlar. Aynı şekilde buradaki duvarları delete yapıp silebilirim. Yani bu şekilde arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Eğer buraya kadar geldiysek, yani bunların hepsini yapabildiysek, hadi bir de döşeme de ekleyelim. Döşemeyi de eklediysek arkadaşlar, programın en önemli mantalitesini kavramışızdır. Yani bundan sonraki dersleri biraz daha hızlı götürmek istiyorum. otuz dakikalık videolar olmasını istemiyorum. Şu anda duvarları, kapıları, pencereleri, döşemeleri, her şeyi eklemeyi biliyorsunuz. Bunları ayarlamayı da biliyorsunuz. Artık sizlerle beraber çatı, merdiven, korkuluk yapacağız ve tefrişlerimizi ekleyeceğiz. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde sizlerle tekrardan görüşmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bana verdiğiniz destekler için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Bay bay.